Şimdi sözü tutmak ve daha ileri taşımak için çok
Buna göre şekillendiriyor. Özellikle yeni yüzyılın enerji ihtiyaçları ve enerji sorunlarını göz önüne alarak yerli elektrikli araçlar, yerli elektrikli motorlar ve yerli batarya çözümleri konusunda çok ciddi çalışmalar yaptık. Bu çalışmaların bir tezahürü olarak ülkemizde stratejik birçok projeye imza atmış Joyce Elektrikli Araçlar Şirketi'ni de bünyemize katarak yeni bir teknoloji hamlesi başlatmış bulunuyoruz. Bugün konusunda uzman arkadaşlarımız tüm bu teknolojileri kapsamlı ve uygulamalı sizlerle paylaşıyor olacaklar. Kıymetli misafirler, bu görkemli akşamı bizlerle paylaştığınız için ben tekrar teşekkür ederek bu çalışmaların, bu yatırımların vatanımıza, milletimize ve gelecek nesillere hayırlı olmasını temenni ediyorum. Sağ olun.
Segmentinde yer alacak. Biz bu aracın çok satacağına yürekten inanıyoruz. Bu araçla da gerçekten Türk halkının ayaklarını yerden keseceğimizi düşünüyoruz. Birazdan zaten fiyat şık, görünüm anlamı açısından, maliyet açısından, kalite açısından bütün gerekli olan crash testleri geçmiş olan eğlenceli böyle sıcak bir şey. Dolayısıyla bu sıcaklığı katabilecek bazı renklere de sahip olması gerektiğini düşünüyorum. Birazdan o konuda da belli, yönlendiriyor olacağım. Bu araç tek başına mevcut piliyle tam mesafeli seyahatler için bir çözüm üretmek. Ancak bagajda bulunan iki adet pilimiz sayesinde ki bunların değişiyor olması çıkart olaraktan bu aracın mesafesini uzatma şansına da sahibiz. Dolayısıyla biz bu platformda gerçekten Türk tüketicisine düşük satın alma maliyeti kadar önemli olduğunu bildiğimiz bir süreçte maliyet açısından çok büyük avantaj sağlayacağı kanaatindeyiz. Ben anlamında olduğundan mutlu oluyorum. Hem de özgüvenle güvenlik açısından sunabileceğimizi düşündüğüm açıdan mutlu oluyorum. Şimdi teknik açılardan hiç sizi sıkmayacağım. Zaten basın bülteniyle kıymetli basınımıza biz bütün bu aracın teknik özellikleriyle ilgili bilgi vereceğiz. Asıl konuyu bu aslında. Yönetim kurulumuza çok teşekkür ediyorum bize bu şansı tanıdığı için. Biz bu aracı 699.000 TL'den satışa sunacağız 29 Ekim'de. <laughs> Tabii yalnızca fiyat burada önemli değil. Hakikaten tüketici finansmanıyla sunacağımız avantajla bu araç çok kolay aylık kiralama mantığıyla satın alınabilecek bir ürün olarak piyasaya çıkacak. Biz bu üründen bir yıllık periyot içerisinde minimum 28 bin adet satmayı hedefliyoruz. 28 bin adet yeni çıkan bir ürün için çok ciddi bir ürün.
Peki, yalnızca bu ürün değil, burada platform asıl olan, platforma sahip olduktan sonra üstüne aslında çok çeşitli ürünleri giydirme şansına sahibiz. Burada biraz önce gösterdiğim araç ile biz ailelere yönelik kısa ve orta mesafeli araç için ürün sunacağız. Bir de akıllı butik dediğimiz yine şarjda ilave olabilecek, görüntü anlamıyla daha bayanlara da <laughs> hitap edeceğini düşündüğüm bir butik araç sunuyor olacağız. Bir de ileriki süreçte bu aracın SUV'unu sunacağız. Dolayısıyla küçük A sınıfında bir SUV aracımız olacak, keyifli bir aracımız olacak. Son olarak da artık günümüzde paylaşımın ve giderlerin çok önemli olmasından dolayı iki kişilik olacak, arkasında bagajla taşıma imkanı sağlayabileceğimiz bir paylaşımlı ekonomik aracımız olacak ki bunu da paylaşımlı anlamda kiralama sektörüne sunuyor olacağız. Joyce'un ismine uygun şekliyle aslında renk skalalarımızı hızlıca göstermek istiyorum. Beyaz, kırmızı tavan, Joyce, hızlıca geçiyorum. Araç hakikaten yollarda gözüktüğünde keyif verecek, enerji verecek bir araç görüntü itibariyle. Tabii dış rengine bağlı olarak da iç tasarımında da ona uygun iç tasarıma sahip bir araç. Bu aracın platformunu biz 12 aylık süreç içerisinde, yani 2024'ün son çeyreğinden itibaren ki bir yıllık süreç içerisinde kuracağımız fabrikamızda aynı platformda çok farklı seçenekler ihtiyaca göre sunabiliyor olacağız. Yani arkası pick-up olabilecek bir araç da olabilir, üstü açık bir araç da olabilir. Bunu piyasadan yapacağımız araştırmalarla karar vererek hangi ürün gamını sırasıyla sunacağımıza beraber karar veriyor olacağız. Dolayısıyla bizim burada artık yerli bir platformumuz, bu yerli platformu da destekleyecek motor ve pilimiz olmasından dolayı aslında çok güçlü bir yapı kuruyor olacağız. Bizim hedefimiz yılda 200 bin adetlik bir fabrika kuruyor olmak. Ama bu tabii çok ciddi bir hedef. Dolayısıyla bu hedefe ulaşmak için kademeli kademeli gidiyor olmamız lazım. İlk etapta 50 bin adetlik bir fabrika kuruyor olacağız. Dolayısıyla yarı monte araçlarımızı Türkiye'ye getirip burada makine şeyle bataryasıyla beraber koyuyor olacağız, motoruyla. Dolayısıyla işler satışımız arttıkça bu platformumuzu kademeli olaraktan 200 bin adede getirmeyi zaman içerisinde hedefliyoruz. Burada da zaman çizelgemiz doğrultusunda 12 ay içerisinde bu fabrikanın Tekirdağ'da tamamlanmasını planlıyoruz. Limana yakın olması itibariyle Tekirdağ'daki tahsis edilen yerimiz anlamında burada yerimizi sunuyor olacağız.
Yine bence çok heyecan verici, benim çok sevdiğim bir araca geldik. Ürün gamımızın gelişmesi anlamında. Bu aracı ben aslında ticari aracın biraz iPhone'u gibi görüyorum kalite anlamında. Umarım siz de çok beğeneceksiniz. Evet. 6.2 metreküp ticari aracımız. <laughs> Beğendiniz mi? <laughs> Evet. Bu araç bence ulaştırma sektöründe çok değer katacağını düşündüğümüz bir araç. Birçok avantajı bünyesinde barındırıyor. 6.2 metreküplük kargo alanı ve en önemlisi B-pillar dediğimiz ön koltukla arka kabin arasındaki sütunun ortadan kaldırılması vesilesiyle hem yan taraftan hem arka taraftan yükleme avantajları sağlayan çok tasarım açısından da kalite açısından da çok önemli bir araç. Bu araç hem hızlı şarj olması itibariyle ki hemen %80'ini 45 dakikada doldurabilecek bir pil ömrüne, pil kapasitesine sahip, hem de fonksiyonel olarak birçok avantajlar sağlayacağını düşündüğümüz bir araç. Bu aracımız ilk etapta 302 kilometre ile gelecek bir araç. Yani bir doldurduğumuz pil ömrüyle 302 kilometre gidecek. Ancak bunun Extended Battery dediğimiz 600 kilometre versiyonu da süre içerisinde piyasaya sunuyor olacağız. Bu aracımızı da kiralayacağız. Dolayısıyla kiralama maliyetleri anlamında, avantajlar anlamında, kalite anlamında ben sektörde çok ses getireceğini düşünüyorum. Hem de şıklığı anlamında çok değer katacağını düşünüyorum. Tabii yine yönetim kurulumuzun bize verdiği destekle bu aracın da inanılmaz bir fiyatıyla piyasaya sunacağız. 1.199.000 TL'den bu aracı piyasaya sunuyor olacağız. Dolayısıyla hem araç kalitesi hem günlük taşıma maliyetleri açısından ben Türkiye'nin ayaklarını yerden keseceğimize gönülden inanıyorum bu araçla da. Beğendiniz mi ticari aracımızı? Umuyorum beğendiniz. Çok mutlu oldum. Şimdi tabii ürün gamımız çok genişleyecek. Biz dünya genelindeki fırsatları kovalayacağız. Joyce bizim Joyce markalı branded bir aracımız olacak ve biz bu araçla yalnızca Türkiye değil, Avrupa ve Türkiye Cumhuriyetlerle özellikle satışa başlayacağız. Dolayısıyla bizim için yerli ve milli anlamında da bütün dünyaya açılacak çok önemli bir kapımız olacak Joyce. İki ürünümüzde ve biraz önce gösterdiğim platformdaki ürünlerimizde. Ancak biz ürün gamımızı hem Beş kapı hem çeşitli sedan araçlar ve hem de lüks segmentteki ürünlerimizle destekliyor olacağız. Dolayısıyla Joyce Teknoloji, Joyce Mobility Center aslında bütün ihtiyaçları hem ticaride hem binekte hem orta segment ve luxury segmentte destekliyor olacak. Araçlarımız gördüğünüz itibarıyla üç aşağı beş yukarı bu şekliyle görüşmelerimiz devam ediyor. Görüşmelerimiz ilerledikçe bu konuda da zaten sizleri bilgilendiriyor olacağız. Şimdi tabii biraz önce söylediğim gibi gerçekten kuracağımız yetkili satış ağı ve satış sonrası ağı son derece önemli. Bu bizim bundan sonra kullanacağımız kurumsal kimliğimiz olacak ve bütün Türkiye genelindeki bayi ağımız bu kurumsal kimlikle Joyce Mobility Center olaraktan ifade ediliyor olacak. Bütün bu noktalarda kendi bünyemizde bulunan markalara hizmet vereceğiz. Tabii birazdan anlatacağım satış sonrası hizmetlerle çok daha farklı yerlere hizmet vereceğiz. Nasıl? Yalnızca dediğim gibi Joyce veyahut da kendi markalarımız değil, bu servislerde Türk tüketicisinin ihtiyacı olan TOGG'a, Tesla'ya ve ithal edilen diğer elektrikli araçların hepsine hizmet veriyor olacağız.